Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mariam'ı devam ediyoruz. Bir önceki videoda hatırlarsan Mariam bayağı oldu, Mariam'ı çek videosunu çekmedim hala. Ve şimdi devam ediyoruz. Reklam da girecek arkadaşlar. Çünkü bir saatlik yapabilirim. Ne diyelim? Ne diyelim ya? Beslemek mi? Niye seçsem ya? O zaman bunu. Niye öyle hiç olmadı diyelim ki Mariam. Şimdi Mariam'ın yanına gidiyoruz. Devam et diyor. Şimdi biz buna bunu mu? Hmm. Mariam kızı yakalamış. Vay arkadaş. Lan siz bittiniz. Biraz son kısmı. Nokta nokta nokta. Devam et dedi. Dedik. Bu ben miyim şimdi? Abi. Başarısı söylüyor.
Sen kimsin diyor. Niye harika diyelim ki? Arkanda mı? Tamam bakayım. <laughs> Arkana bak diyor. Tamam bakıyorum. Ama arkamda duvar var. <laughs> Beni affet lütfen. <laughs> Beni affet. Ha geldi o tipini sevdim. Önce buraya videosu. Ya arkadaşım. Bu sesi biliyorum. Evet. Bu sesi biliyorum oğlum. Bu işte yakışıklı. Hı. Biz bir şey demiyoruz. Biz Oo. Çarptı. Niye severiz ki? Saçma. Bunu yapamazsın. O benim kardeşim, kankam. Ne biz sevgili miyiz? Oha, o kadar da mı oldu? Öyle konuşma bence de. <laughs> Müzik sesi. Ya şunun kafasını kır ya. Şunu bir dö- döv. Odamda oturuyorum. Ama biz iş iş. Sana hesap mı vereceğim ya? Al. Tamam dedik. Güle güle. Aa, şimdi batı yolu. Niye? Ne demek istedin? Aa Mariam reis ya. Çok özledim ben seni. Hep hep bunlarla konuşuyorum ben. Seninle konuş. Benim <laughs> ne demek bilmiyorum. Niye takip ediyor. Seni ilgilendirmez. <laughs> Senin yüzünden. Acele et. Tamam dedik. Batı yolu. Kontrol. Ege, bunu mu kontrol ediyoruz? Ee sonra? Umurumda değil. Doğru yol. Tamam.
Attık. Ya yine karakterler görüyoruz ya. Artık şu, şu oyun bitsin ya. Bir önceki video otuz dakikalık oldu. Bu video kaç dakika olacak? Bayağı uzun olacak ya. Oğuz, bu Mariam sen saygı nedir biliyor musun ya? Ne şans? Bir şansımız var. Açık. Ne ya? Sıkılıyor mu? Oo. Lütfen bize yardım et. Ne? Bence Mariam'a gidelim ya. Üzerine bas. Biz şu ana kadar Mariam'ı tanıyoruz. Bize yardım et. Tamam ya. Benim hatam. <laughs> Ya onun hatası niye yaptık ya? Neyse. Bence niye biz böyle bir şey soralım ki? Neden ağlıyorsun? Neden? Aa, ben iki tuşla bastım, ikisinden birisi çıktı. Neden? O benim reisim ya, o benim. Tamam. Evet, konuşmayalım bence. Gidelim ya. Aa, bu kim? Ya Facebook başlayacağım seni bir de yükledim. Niye şey geldi? Yüklüyorsun bir de neden böyle gidiyor? Kavga ediyor. Bence kavga daha iyi. Evet tamam, iki, bir tanesi. Ya yeter ama ya.
Lan. Seni öldüreceğim. Haydi oğlum, senin kafan mı güzel? Ben şimdi bir dakika. Ya. Ses. Ses. Böyle mi dua ediyorlar lan? Güzelmiş. Vay hain. Ben şimdi gidip gidip Granny'yi çağırayım. Granny hepinizi kafasına sopayla vursun ya da Grandpa'yı çağırayım, hepinizi silahla vursun. Onları çağırayım mı? Öldü. <laughs> Ana. Mayam seni kimse bilmez mi ya? Ha, kimse bilmez. Öyle bir film de var. Ha şimdi ben aleme mi gideceğim? Tamam, aldık. Güle güle. Tamam, güle güle. Güle güle. Devam et. Arkana bak. Kavga edelim ya, birisi gitsin. Bizim silahımız yok mu? Silah. Ateş et. Puh. Ateş et. Vur. Ya oğlum sen. Son.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas.
Bu nerede lan?
Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi?
Oyunun sonu mu bu?
Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi?
Ana. Arkadaşlar galiba sonu geldi. Biz de bu sona gelemedik galiba. Oğlum canlı yayında açtım.
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur.
Canlı yayında artık görüşürüz.
Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur.
Ne yani şimdi ben bir daha Mariam Aga be, bitti bitti.
Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté.
Sonunda bitti ya. Oğlum niye söylemiyor ya?
Oubliez donc tous vos clichés.
Ben o bir dakika üç dakika.
Bienvenue dans ma réalité.
Ah gidelim ya. Kurtulduk. O canavardan kurtulduk arkadaşlar galiba. E şarkı şarkı bitti. İkinci hikayeye mi geçtik lan? Yoksa bu orijinal oyununda yoksa bir daha mı Mariam yükleyeceğiz ya? Böyle bir şey mi var acaba? Yok artık. E bitti tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet. Son. Oğlum ne kadar kısa bir oyundu ya. Teşekkür ederim. Onu onu öldürdük, hemen bitti. Şimdi ne yani, biz biz şimdi kurtulduk mu benle Maria? Allah Allah. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz bugün. Mariam oynadık ve oyunun sonu bu herhalde. Silip tekrar yükleyeceğim büyük ihtimal. Kimse bu sonu yaptı mı bilmiyorum. Eğer yaptıysa ben fazla bakmıyorum YouTube'a ama yaptıylarsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Oyunun sonuna geldik. Yani Mariam'la huzura kavuştuk ikimize. O canavarı öldürerek kurtulduk. Yani Mariam'ın hikayesi böyleymiş. Birinci videoyu izleyin, sonra ikinci videoyu izleyin. Vay arkadaş. Güzel sondu bak. Tebrik ediyorum. Keşke iki yıl önce oynasaydım ya. Bu, ya da üç yıl, dört yıl. İşte o zamanlar o, o zamanlar ben Granny ile uğraşırdım galiba. Evet. Ya da evinden. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ve Mariam seni de çok seviyorum. Bizi kurtardın. Hem beni kurtardın hem de kendini kurtardın. Görüşmek üzere. Bay bay.